Atakan Çal YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Diğer oyunumuzda da otobüs oyunu oynamıştık. Hem bus simülatörü. Burada benim arabalarım var. Burada otuz üç tane arabam var. Ben otobüsüme hangi arabayı alayım yorumlara yazın.
Tamam, sen al bir tane şimdi.
Şu Galatasaray arabası da genelde kuzenime yapmıştım. Ve bitirdik onu. Şimdi arkadaşlar görevimize başlıyoruz.
Nereden görev yapıyor onu da söyle.
Buralardan başla dediğinizde buralardan görev yaparak para kazanabilirsiniz. Ayrıca buralarda da görevler var. Buralarda altın görevi. Şimdi hemen başlayalım.
Sen su bak.
Otobüsümüzü aldık. Şehire basmamıza gerek yok. Zaten hemen orada doğuracak bizi bu. Bakalım başka otobüsleri olan var mı? Belki vardır. yüz bin lira istiyor. Polo. <laughs> Polo ne alakası var Polo? Anlamadığım bir şeyler yazıyor.
Susma.
Ha, buralarda sohbetler yazıyor. Abi siz de bir düzgün sürmüyorsunuz. Şeridinde kalsana oğlum.
Yapamıyorsa yapamıyorsa olmuyor.
Lal Atakan elli üç kilometre yazıyor burada. Hem ne kadar hızlı gittiğimiz yazılıyor. Ben şimdi sizlerle birlikte stadyuma gideceğim. Bu oyunda bu ara hiç reklam gelmiyor. Dur, bu taraftan gidilmiyordu. Evet, bu taraftandı. İki köprü tarafından da gidiliyor. Şimdi köprünün üstünden en ileriye gideceğiz. En ilerideki aşağıya doğru gideceğiz. Orada gözüküyor bakın. B M W isteyen var mı yazmış. Ben istemiyorum. Hem üç dakikamız geçti.
Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Bu oyunun adı bu ara Car Parking. Oynamak isteyenler yükleyebilir ve bizlerle birlikte birleştirebilir. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ama biz uzun yoldan gitmişiz. Farkında değilmişim oranın ya. Hemen gidelim biz. Boş ver, uzun yolsa uzun yol. Döneceğiz. Bakalım stadyum nasılmış. Hı. Evet. Nuri Auto Ferrari yazmış. Bu ara on dakikalık video çekeceğim burada. Evet, stadyum girişine geldik. Buralara da iki tane heykel koyulmuş. <clears throat> Ah, çarpacağız. Son anda kurtuldum. Burada bir tane daha otobüs varmış. Stadyum otobüsü. Benimki de stadyum otobüsü. Hemen otobüsümüzü frenle durduralım şuraya. Biz de kaç T L'm var yazalım. Kaç L
Konuş, güzel konuş.
N harfi nerede? Var yazacağız. Ve var.
Atakan, araba satıyorsan onları da anlat. Ne yaptığını anlat da bilsinler.
Kaç T L'm var yazdık. Şimdi arkadaşlar Beşiktaş otobüsümüz burada. Çok güzel otobüs. Eğer sizin de otobüsünüz varsa veya benim gibi yapmak istiyorsanız bana verin. Ben hep hızlı yapabilirim onu.
Nasıl yapıldığını anlat.
Süreç sadece bir saat sürüyor. Otobüsümüzün fotoğrafını çekelim. Çok güzel duruyor böyle çünkü. Hem stadyumdayız bir de. Hemen bastık. Galeriye kaydetti otobüsümüzü. Neyse abi, biz başka araba alalım oyundan çıkarak. Abi ben bunların hiç birini yapamam ki, sadece tüccarı yapabilirim. altı dakikamız geçti.
Şimdi ben buradan en hızlı arabamı alayım. Buna hiçbir sticker yapıştırmamışım. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Başla diyerek o kişiyi yarışa davet edeceğim ben burada. Bakalım kimler var. Para atana iki katı. Kimmişti o? Yumo'dan Oto. Yet. Hemen biz ona bin lira vereceğiz. O da bize iki bin lira mı verecek? Yumo'dan Oto. Veriyorum. Hatta vermeyelim. O belki bizi kandırıyor da olabilir. Yemin et yazalım şuraya.
Efendim,
Evet. Neyse ama zaten paraya da ihtiyacımız yok. Çünkü paramız bir milyon. Araba pazarında kimler var? Onlara bakayım. Aha, yirmi iki, yirmide yirmi kişi. Bu arada oyuna yirmiden fazla kişi giremiyor. Seni yarışa davet edelim. Anam, geriye atmışız. Buradaki çoğu kişi de kaybedecek sanarak davet reddedildi diyor. Kazanan kişiye beş bin, kaybedenlere de iki bin beş yüz T L para kesiyorlar ya. Ondan dolayı herhalde öyle yapabilir. Buradan kimi davet etsek? Aha, gizli gizli şunu takip edeyim de adım. Neresi meşgul? Heh. Abi abartmayın ya. Toyota Supra'sını yüz bine satıyor. bin altı yüz doksan beş beygirlik arabasıyla beni yarışa davet istiyor. Ben de tabii ki evet dedim. Bakalım kim yenecek yarışımızı. üç, iki, bir, başla. Abi ben yenerim bunu. Çünkü bununki normal araba. Benimki lüks araba. Bakar mısın şuna? Abi yendik. Ve beş bin liramızı aldık. Kazanan kişilere beş bin T L veriyorlar. Ben en iyisi tekrar yarışayım da on bin T, beş, bir beş bin T L daha kazanayım. Ve on bin T L kazanmış olayım. Sonra da hayır diyeceğim ben. Eğer evet derse belki evet derim. Aha da kazandık. Yok hadi abi ya. İşimiz gücümüz var. Şimdi benzin doldurmam lazım zaten arabaya. Benzin bitmesin. Fiyat elli bin lira. Ay on bin lira. Abartıyorum bazı şeyleri ben bazen.
Ya da biz on bir dakikalık çekelim. on dakika olmasın da. Zaten çok az kaldı on dakika olmasına. otuz saniye.
Oyunun sonuna doğru sana.
Tamam. Şimdi hemen benzinimizi alalım. yüz kırk iki T L gidiyor en fazla. Ay en fazla yüz elli iki T L gidiyor. En çok yüz kırk iki gitti bende. Çünkü ben hemen varıyorum ya oralara. Hadi bakalım, hadi hadi ya abi ya. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizlere daha sonra tekrar oynayabilirim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.